Son zamanlarda artan şiddet olayları, istismar olayları, ekonomik kriz, burnumuzun dibine kadar gelen savaş toplumsal ve bireysel olarak ruhsal sağlığımızı bozdu. Ve bu durumda eczanelerden reçetesiz olarak antidepresan satışlarında da büyük bir artış gözlemlendi. Komşunun önerisiyle arkadaşına iyi gelen antidepresanları insanlar almaya başladı. Bu durumda bir hatırlatma yapmak istiyorum. Antidepresanlar gidip öyle rahatlıkla reçetesiz alabileceğiniz ilaçlar değil. Her antidepresan herkese iyi gelmez. Ve antidepresanların da kendilerine ait bir etki süresi vardır. Öyle hemen kullanmaya başladıktan sonra da etkisini göremezsiniz. Ortalama 2-3 hafta sonra başlar. Antidepresanların da öyle başlama dozu farklıdır, bitirme dozu farklıdır. Doktorun önerisi olmadan kullanılması sakıncalıdır. Her antidepresanın herkese iyi gelmediği gibi bazı durumlarda da antidepresanlar tek başına işe yaramaz. Beraberinde danışmanlık, terapi hizmetlerini de almak gerekebilir. Komşunun ilacının, arkadaşınızın ilacının size iyi geleceği düşüncesi bazen size kardan çok zarar getirebilir. O yüzden lütfen antidepresan kullanmadan önce hekiminizin önerisini alınız. Hepinize sağlıklı günler dilerim.